İlyas Mahmut'u öldürdüyse kanı sana helaldir. Ama işin içinde başka bir şey varsa, İlyas bu masadaki herkesin yapacağı bir şey yaptıysa, aa bu kalkmış elim Mahmut'un infazına kalkmış sayarım.
Geri dönüşü yoktur bunun. Farkında mısınız? Razı mısınız? Bu saatten sonra dua edelim ki Mahmut yaşasın. İlyas da böyle bir şey yaptıysa bu masadakilerin kabul edeceği bir sebebi olsun. Vesselam.